K H K hareketi sayesinde, K H K'lar hareketi sayesinde, platformlar vasıtasıyla akademik dünyadan uzaklaşmadım. Kendi adıma söylüyorum. Ee, hala e, akademisyen olarak çalışmaya, bir akademisyen gibi hareket etmeye ve de akademisyen e, yetilerimi kullanmaya devam ediyorum. E, ihraç edilmeden önce işimle ilgili şöyle şeyler söylüyordum. E, sevdiğim işi yapıyorum, üste para veriyorlar diyordum. Şimdi yine sevdiğim işi yapıyorum ama üste para veren yok. Ama benim için sorun da yok. Çünkü yine sevdiğim işi yapmaya devam ediyorum. K H K'lıların daha önce e, adları yoktu, sesleri yoktu, varlıkları yoktu. E, iktidar öyle bir algı oluşturmuştu ki iki K H K'lı yan yana geldiği andan itibaren sanki bir örgüt, yeni bir terör örgütü, yeni bir yıkıcı örgüt canlanıyormuş gibi bir algı oluşturdular. Bu bir. İki, iktidar K H K'lılar arasında bile hani e, iki kişi yan yana geldiğiniz zaman acaba siz onun ne suç işlediğini biliyor musunuz? Onunla yan yana gelirseniz onun suç ortağı, destekçisi olacaksınız algısını da oluşturdu. Böyle olunca bir, iki K H K'lı yan yana gelmedi. Çünkü kimse kimseyi tanımıyordu. Ee, iki, devlet de iki K H K'lı yan yana geldiği zaman yeni bir örgüt, yeni bir canavar yaratılacakmış algısı oluşturduğu için hemen K H K'ların üstüne gidiyordu. Toplum zaten otomatik olarak bizleri e, hani oldukları gibi görünmeyen, görünmedikleri gibi olmayan sinsi varlıklar, cadılar gibi gördü önemli bir kısmı veya gösterildi. Böyle olunca K H K'lılar ne bir araya geldi, ne ses çıkartabildi, ne de mücadele verebildi. Ses çıkartılanların da sesi duyulmadı. Fakat Adana'ya teşekkür ediyoruz. Bu K H K'lar hareketi Adana ile başladı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ee, Adana K H K'lar hareketini başlayın, başlatınca biz de İstanbul olarak dedik ki aslında bu işi İstanbul başlatmalıydı. Bu bizim ayıbımız. Adana'ya yine teşekkür ediyoruz. Adana'ya yine teşekkür ediyoruz ama bu İstanbul'un ayıbı. Çünkü İstanbul Türkiye'nin en büyük kenti, kültür başkenti, ekonomi başkenti. Bu şartlarda, bu şartlarda İstanbul'un bu hareketi başlatmaması İstanbul adına bir kayıptı, ayıptı. Ama yine de geç de olsa bu ayıbımızı, kaybımızı telafi ettik. Ee, bir araya geldik. Ee, artık Adana ile omuz omuza mücadele veriyoruz. Adana'yı kıskanmıyoruz elbette. <laughs> Ama e, Adana, Adana ile başat bir mücadele vermekten de mutluyuz, gururluyuz. Türkiye entelektüel sermayesini kaybetti. Finansal sermayesini kaybetti. Kültürel sermayesini kaybetti. Aslında Türkiye kaybetti. İktidar bunu gizliyor. İktidar şöyle yansıtmaya çalışıyor. İçimizdeki hainleri temizledik, artık daha güçlüyüz. Hayır efendim. Realite şu, raporun gösterdiği realite şu. İçimizdeki en eğitimli, en yenilikçili, en yenilikçi, en yaratıcı, en dinamik kesimleri kaybettik. Bunlar tırpanlandı. Çünkü e, entelektüel sermaye birikimi yüksek, e, sosyal birikimi yüksek. İnsanların iktidar söylemlerine eklenme, eklemlenmek gibi bir, eklemlenmek gibi bir e, e, çabaları yoktu. Onlar ülkenin yanlış giden şeyleri konusunda toplumu uyarmaya çalışıyorlardı. İktidar böylesine eğitimli, böylesine dinamik, hem sosyal hem siyasal hem de iktisadi olarak dinamik kesimi biçmekle aslında toplumun beyin sermayesini yok etti. Şu an Türkiye, farkında mısınız bilmiyorum, beynini kaybetmiş, kafasını sağa sola vurarak yol bulmaya çalışan bir ülke halinde. Bunu görenler görüyor. Görmeyenler için bir şey demiyoruz. Görmeyenler zannediyor ki e, ülke uçuyor, kaçıyor, hareketliyiz. Hayır efendim. Hayır. Ülke beynini kaybetmiş durumda. O yüzden de çöküyoruz. K H K'lıların e, tekrar ülkeye kazanması, kazandırılması sağlanmadığı müddetçe ülke kafasını sağa sola vura vura çöküş sürecini yaşamaya devam edecek, çökecek. Bunu gördüğüm bu. Gelelim şimdi K H K'lılar hareketinin e, ülkeye sosyolojik veya siyasal faydasına. K H K'lılar hareketi sayesinde e, ülkedeki maalesef e, tüm kesimler arasında var. Şimdi bunu söyleyeyim. Cemaatleşme. Hani bu sol kesim şunu diyecek. Biz cemaat değiliz, cemaatleşmiş değiliz. Hayır efendim, herkesin kafasında bir cemaat var, bir mahalle var. Hadi birazcık daha sosyolojiye girelim. Herkesin bir mahallesi var. Herkesin mahallesinin bir duvarı var. Herkesin bir göleti var. Herkesin bir akvaryumu var. Herkes o akvaryumda mutluydu. O akvaryumdan da karşı kesime e, ön yargıyla bakıyordu. Diyelim ki sol sosyalist kesim haklılar, ona da bir şey diyemiyorum, haklılar. Efendim karşı mahalleye, efendim insan hak ve hürriyetlerine e, saygısız, kendilerine karşı, e, karşı.
Çoğu zaman da iktidarı destekleyerek e, sol sosyalist hareketleri, grupları ezme konusunda hiçbir rezervasyon göstermeyen, yeri, geri, yeri geldiğinde destek veren bir grup olarak e, görüyordu karşı mahalleyi. Efendim bu, e, bu muhafazakar mahalleye baktığımız zaman solları, sosyalistleri ağırlıklı olarak efendim sanki ülkenin bölünmesi, e, efendim işte ülkenin zararı için çalışan, yeri yeri gelip hep tüm algılar böyle değil ama yeri yeri gelip güya dış güçlerle işbirliği yapıp e, ülkenin menfaatlerine zarar veren gruplar olarak algılayabiliyorlardı, algılatılabiliyorlardı. K H K'lı hareketleri, özellikle K H K'lılar platformları sayesinde bu algıları yıktık biz. Herkesin vatanperver olduğunu, aslında herkesin iyi niyetli olduğunu, aslında herkesin bu ülkeyi düşündüğünü, farklı pencerelerden baktığını, bu farklı pencerelerinde aslında diğer pencereden de ülkeyi görmenin, ülkenin menfaatine olduğunu öğrendik. Ayrılarak, bölünerek aslında ülkeye zarar verdiğimizi, hem kendi haklarımıza, bireysel haklarımıza, hem de ülkemize zarar verdiğimizi birebir gördük. O yüzden K H K'lılar hareketinin en büyük kazanımı ülke için bu olacak diye düşünüyorum. E, diğer taraftan da K H K'lılar hareketinin bir güzelliği de oldu. Şunu da söylemiş olalım. E, sağ kesimdir, muhafazakardır, sol sosyalisttir, işte sol laiktir, sol özgürlükçüdür, sağ e, ne bileyim işte efendim dindardır vesaire. E, bütün kesimleri e, ortak bir hak hareketinde buluşturması e, sebebiyle K H K'lar platformunun e, Türkiye için daha önce görülmemiş, belki hayal edilmiş ama görülmemiş bir insan hakları hareketinde doğurdu veya çekirdeğini attı. Bugün belki hadi bugün için çekirdek diyelim ama doğuracak. Bu yalnız bu hareketin diğerlerinden farkı şu olacak. Yanlış anlaşılmasın, tüm hareketlere saygım var. Diyelim ki işte falanca dernek filanca dernek. Genellikle şununla yamgalandı. Ya bunlar işte Kürtlerin veya işte sosyalistlerin hakkını savunan bir dernektir. İnsan hakları hareketidir. Şu sağcıların bilmem işte milliyetçilerin haklarını savunan dernektir, harekettir. Şu bilmem işte efendim işte Alevilerin bilmem neyse işte efendim sosyalistlerin haklarını savunan harekettir. Ama K H K'lılar hareketi İnsan hakları hareketine dönüştüğü zaman, bu çekirdek meyve verdiği zaman şunu bekliyoruz. Gerçek manada K H K'lar hareketi <laughs> insan hakları hareketi olacak. Yani insana sormayacak. Alevi misin, Sünni misin, Kürt müsün, Türk müsün, faşist misin, sosyalist misin, laik misin, dinci misin, dindar mısın? Hayır. Mağdura kimlik sorulmayacak ve de e, sormayacak, bu, bu şeyi, özelliği sormayacak, sormayacak hareketin, tek hareketin, diğerlerine de ön yargılı bakmak istemiyorum ama bir şekilde damgalandılar, yıpratıldılar bir şekilde.
Mağdura kimliğini sormadan sahip çıkacak hareketin ters taraftan da mağdurların da kimliklerinin sorulmayacağını bile bile gelecekleri tek hareketin K H K'lılar hareketi olduğunu görüyorum. İnşallah meyvelerimizi veririz ve hem Türkiye kazanır hem de insanlık kazanır efendim. Özellikle mağdurların sesini duyuran, duyuran, duyurma cesareti gösteren, bu bir cesarettir. Kendilerine bu cesareti gösterdikleri için teşekkür ediyorum. K H K T V ve de K H K T V'nin arkasındaki o konsorsiyum mu diyelim, e, koalisyon mu diyelim, kadro mu diyelim, artık kendileri daha iyi tanımlarlar kendilerini. O harekete, o gruba cesaretler için çok teşekkür ediyorum. Çünkü K H K'lılar yirmi birinci yüzyılın Engizisyon mahkemelerinin hışmına uğramış, yirmi birinci yüzyılın Engizisyoncuların hışmına uğramış cadıların sesi oldular. Evet, K H K'lılar cadı olmayı kabul etmiyorlar. Ama e, eğer tarih bilen varsa, tarih okuyan varsa bu tanımlamalarımın gayet yerinde olduğunu görecek, göreceklerdir. yirmi birinci yüzyılda cadılara sahip çıkmak cesaret ister veya Hitler Almanyası'nın e, efendim dışladığı, damgaladığı Yahudilere yirmi birinci yüzyılda aynı onların durumuna düşmüş insanlara sahip çıkmak cesaret ister. Bu cesareti gösterdikleri için K H K T V ve arkasındaki kadroya teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Lütfen bu güzel faaliyetlerinize devam edin. Ee, İnşallah sizlerin destekleri sayesinde K H K, K H K'lılar gidecek, K H K'lar gidecek, K H K, K H K'lar bitecek ve de hep birlikte kazanacağız. Şimdi mütedeyyin kesim itaat kültürüyle büyümüş kesimdir. Onlar için devlet babadır, anadır. Devlet döverse bile bir bildiği vardır. Bu, onların kafası öyle çalışır. Büyükleri döverse bir bildiği vardır. Çünkü anne boş yere dövmez evladını, baba boş yere dövmez. O yüzden büyüklere de itiraz da edilmez. Bu e, kültürden geldikleri için e, itiraz etmeyi bilmiyorlar. İtiraz etmeleri belki gerektiğini düşünüyorlar ama bilmiyorlar. Diğer taraftan zihin altlarına şu e, pompalanmış durumda. E, isyan etmemeli. Hani zulüm de görsen isyan etmemeli. Oysa ki şu an din, dini terminolojiye geçiyorum. Eğer isyan etmek kötü bir şey olsaydı Hazreti Musa Firavun'a itiraz etmezdi. Firavun'un penceresinden söylüyorum şu an. Firavun'un penceresine göre Hazreti Musa bir haindi. Bir eşkıyaydı. Firavun'un penceresinden söylüyorum. Bir e, ne diyelim? Bir baş kaldırandı. Hatta Kur'an-ı Kerim'in terminolojisine geçiyor, bir kafirdi. Çok şaşıracak dindarlar. Firavun Musa'ya kafir diyor. İnananların terminolojisini kullanıyorum şu an.
Demek ki itiraz etmek kafirlik değilmiş, eşkıyalık değilmiş, ee, ne, ne demem lazım, hainlik değilmiş. O yüzden dindarlarımıza veya dindar geçinenlerimize, efendim sabretmeyi sanki dindarlık olarak görenlerimize şunu söylemek istiyorum. Kadercilik yaptığınız kadercilik değildir. Yaptığınız Allah'a isyandır. Dindarlarımıza söylüyorum bunu. Nereden çıkarttınız hocam diyeceksiniz. Çok kolay. Çünkü Allah e, zalime karşı mücadelesinde Musa'yı yalnız bırakanları Kur'an-ı Kerim'e baksınlar, ölüme mahkum etti. Ama hemen idam sehpalarını kurup onları elbette iple boğmadı Cenab-ı Allah. Ama onları perperişan bir şekilde çölde kırk yıl serseriler gibi dolaşıp öldürdü. Çölden çıkartmadı, biliyor musunuz? Dindarlar, dindar geçinenler, kaderci geçinenler. Size söylüyorum, siz ya Müslüman değilsiniz, ya Müslümanlığı bilmiyorsunuz. Eğer ya inan, inançlı değilsiniz ya da inanmıyorsunuz. İnançlı görünmek istiyorsunuz. Eğer inançlı olsaydınız, eğer Müslüman olsaydınız, eğer Allah'a inansaydınız, Musa'nın, modern Musa'ların, evet günümüzde peygamberlik yok. Peygamberlik yok, bunu biliyoruz. Ama günümüzün Musa'larının, günümüzün Harunlarının, günümüzün İsa'larının, günümüzün İbrahimlerinin yanında olurdunuz. Olmadığınız için sizler Nemrut'un taifesisiniz, sizler Firavun'un taifesisiniz.